Şartlı birleşik oraya anlatacağız. Merhaba arkadaşlar. Ben Şanlıurfa Yükseliş Koleji'nden Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni İbrahim Hocam. Bugün sizlere cümle çeşitlerinin geri kalan kısmını anlatmaya çalışacağız. Evet, nerede kalmıştık biz? Birleşik cümleyi anlatıyorduk. Birleşik cümlede önce e, girişik birleşik cümleyi işlemiştik. Şimdi ikincisi şartlı birleşik cümle diyoruz. Şartlı birleşik cümle. Şartlı birleşik cümle nedir arkadaşlar? Ona bir bakalım. Evet, ne diyor şartlı birleşik cümle? Yan cümleci dilek şart S S A kipiyle kurulan birleşik cümledir. Yan cümleci dilek şart kipiyle kurulan birleşik cümle. Yani kısacası şart eki iki cümleyi birbirine bağlıyorsa şartlı birleşik cümle diyoruz arkadaşlar. Yine yüklemin olduğu kısım temel cümledir. S S A'nın olduğu kısımda yan cümle olur arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Kütüphaneye giderseniz aradıklarınızı bulursunuz. Kütüphaneye giderseniz aradıklarınızı bulursunuz. Bulursunuz yüklem arkadaşlar. Kim bulur? Siz. Gizli özne. Neyi bulursunuz? Aradıklarınızı. Nesne oldu. Ne zaman bulursunuz? Kütüphaneye giderseniz zarf tümleci oldu. Şimdi bakıyoruz. Biz ne demiştik? Yüklemin olduğu kısım arkadaşlar temel cümle. Evet, burası temel cümle oldu. S S A nerede? S S A da burada. S S A'nın olduğu öge de arkadaşlar yan cümle. Şurası da yan cümle oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir de fiilimsi var. Bakın her cümlede olmasına gerek yok fiilimsi. Burada olmuş. Aradıklarınızı. Burada da ne var? Bir fiilimsi var. Bu da yan cümledir arkadaşlar. Bu cümlede iki tane yan cümle oldu. Evet. S S A'nın olduğu kısma biz yan cümle diyoruz. Yüklemin olduğu kısma da temel cümle. İkinci örneğimize bakalım. İlaçlarını düzenli kullanırsa çabucak iyileşir. İyileşir yüklem arkadaşlar. E, kim iyileşir? O. Ne zaman iyileşir? İlaçlarını düzenli kullanırsa arkadaşlar. Burası da zarf tümleci oldu. E, nasıl? Çabucak. Yine zarf tümleci arkadaşlar. Burası bizi ilgilendirmiyor. Şimdi yükleme bakıyoruz. Yüklem, o, yüklemin olduğu kısım neydi? Temel cümle değil miydi arkadaşlar? Yüklemin olduğu kısım temel cümle. S S A nerede? S S A da burada. S S A'nın olduğu kısım da arkadaşlar biz yan cümle demiştik.
Bakıyoruz. Yan cümlecik arkadaşlar temel cümlenin zarf tümleci oldu diyoruz. Evet, kısacası S S A iki cümleyi birbirine bağlarsa ne oluyor? Şartlı birleşik cümle oluyor. Yüklemin olduğu kısma temel cümle, S S A'nın olduğu kısma da yan cümle diyoruz. Gelelim birleşik cümlenin ikinci, üçüncü maddesine, dörde ayrılıyordu çünkü. Üçüncüsüne arkadaşlar ki'li birleşik cümle. Bunun diğer adı da ilgi cümlesi de denilebilir diğer ismine. Ki'li birleşik cümle ilgi cümlesi. Yan cümleci temel cümleciye ki bağlacıyla bağlanan birleşik cümledir. Yan cümleci temel cümleciye ki bağlacıyla bağlanan birleşik cümledir. Bu ifadeyi şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Ki bağlacı iki cümleyi birbirine bağlarsa ki'li birleşik cümle olur. Bakın önceki maddeye dönüyoruz. S S A eki iki cümleyi bağlarsa şartlı birleşik cümle oluyor. Ki bağlacı iki cümleyi birbirine bağlarsa ki'li birleşik cümle oluyor. Burada da ki'den önceki kısma biz temel cümle, sonraki kısma da yan cümle diyebiliriz. Soru sorulmamış burayla alakalı temel cümle neresi, yan cümle neresi, ama aklımızda bulunsun. Eğer sorulursa temel cümle neresi, yan cümle neresidir diye ki'li birleşik cümlede ki'den önceki kısma temel cümle, sonraki kısma da yan cümle diyoruz. Anladım ki Nazlı Çiçek beni sevmeyeceksin. Arkadaşlar ki burada bağlaç değil mi? Bağlaç diyoruz. Ki bağlacı. Ki bağlacı biliyorsunuz ayrı yazılıyordu arkadaşlar. İstisnaları vardı. Onlara değinmiyoruz şimdi. Anladım ki Nazlı Çiçek beni sevmeyeceksin. Ki bağlacı var. Ki'den önce bir cümle var mı? Anladım arkadaşlar bir cümle. Ki'den sonra Nazlı Çiçek beni sevmeyeceksin. Başka bir cümle var. Ee, ne oldu? Ee, burası ki'den önceki kısma biz temel cümle diyoruz. Sonraki kısma da yan cümle diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz, deniz öyle berraktı ki balıkları rahatlıkla görebiliyorduk arkadaşlar. Ki bağlacımız var mı? Var. Bakın ki bağlacı. Ki'den önce bir cümle var mı? Deniz öyle berraktı bir cümle. Balıklar rahatlıkla görebiliyorduk. Başka bir cümle. Yani iki cümle olacak mutlaka. Ve ki bu iki cümleyi bağladı. Ki'den önceki kısma temel cümle, sonraki kısma da yan cümle diyebiliriz. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz husus şu olsun. Mutlaka ki bağlacı iki cümleyi birbirine bağlayacak. İki cümle olmadan olmuyor. Mesela şu örneğe bakalım. Bu ki'li birleşik cümle olmaz. Sen ki sınıfımızın en iyisisin.
Bakın sen ki, ki bağlacımız var orada. Ama ki'den önce sadece sen var değil mi? Bir cümle olması gerekiyor. Ki'den sonra bir cümle var ama ki'den önce bir cümle olmadığı için sen ki sınıfımızın en iyisisin dediğimiz zaman bu birleşik cümle olmuyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Gelelim dördüncü maddemiz iç içe birleşik cümle arkadaşlar. İç içe birleşik cümle. Ne diyor? Yan cümleciği başka bir cümle tarafından oluşturulan birleşik cümledir. Yan cümleciği başka bir cümle tarafından oluşturulan birleşik cümledir. Bu cümlelerde yan cümlecik genellikle nesne görevindedir diyoruz. Bu cümleyi, ya iç içe birleşik cümleyi şöyle de tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bir cümle içinde başka bir cümle varsa iç içe birleşik cümle olur. Bir cümle içinde başka bir cümle varsa iç içe birleşik cümle olur. Hani daha önceki konularda doğrudan anlatım diye bir şey görmüştük. Hani alıntı yapma, doğrudan anlatım. İşte bu doğrudan anlatım cümleleri iç içe birleşik cümle oluyor. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor örneğimiz? Biraz sonra size yardımcı olacağım dedi görevli arkadaşlar. İki cümle var burada. Dikkat edin. Bir tanesi görevli dedi. Bu bir cümle. Biraz sonra size yardımcı olacağım da başka bir cümle diyoruz. Bir cümle içinde başka bir cümle var. Biz buna ne dedik? Ne diyoruz? İç içe birleşik cümle. Evet, burada da eğer e, temel cümle neresi, yan cümle neresidir diye soracak olursanız yine arkadaşlar yüklemin olduğu kısım, bakın yüklem değil mi dedi. Burası temel cümledir. İçteki cümleye de yan cümle diyoruz. Dedi, kim dedi? Görevli dedi, özne. Ne dedi? Biraz sonra size yardımcı olacağım. Burası da hepsi arkadaşlar nesne değil mi? Nesne ve ne oldu nesnemiz? Yan cümle oldu diyoruz. Evet, gelelim arkadaşlar. Yapısı bakımından cümlelerin diğer bir başlığı sıralı cümle arkadaşlar. Sıralı cümle şu: birden fazla yargının, yani yüklemin, yargı demek yüklem demek, yüklemin birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanması oluşan cümlelerdir. Kısacası en az iki cümlenin virgül ya da noktalı virgülle birbirine bağlanmasına sıralı cümle diyoruz arkadaşlar. Örneğimize bakalım.
Dışarıda yağmur yağıyordu arkadaşlar. Bu bir cümle. Herkes bir yere kaçıyordu. İkinci cümle. Arada ne var? Virgül var arkadaşlar. Böyle iki cümle varsa, arada virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı cümle oluyor. Evet, şimdi bakalım diğer örneklerimize. Nisan gibi bahar gelir, şenlenir dört bir taraf. Arkadaşlar yüklemleri, yüklemleri bakarak da yapabiliriz. Gelir yüklem değil mi? Şenlenir yine yüklem değil mi? Bakın iki tane yüklem var. İki tane yüklem varsa demek ki iki tane cümle var. Arada ne var? Virgül var arkadaşlar. O zaman bu cümleye de biz ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. İhtiyar adam yine sahile inmiş, denizi seyre dalmış arkadaşlar. İki tane cümlemiz var mı? Var. Arada da virgül var. Sıralı cümle oldu. Evet, diğer bir örneğimiz. Bugün erkenden kalktı, kahvaltısını yapıp okula gitti arkadaşlar. Gitti yüklem değil mi? Yüklem. Kalktı yüklem mi? Yine yüklem. Arada virgül var mı? Var. O zaman bakın bir cümle burada, bir tane de burada, iki cümle oldu. Biz buna ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. Şimdi arkadaşlar sıralı cümle kendi arasında ayrılıyor, ikiye ayrılıyor. Bunlara bir bakalım. Birincisi bağımlı sıralı cümle. Sıralı cümle ayrılıyor, ikiye ayrılıyor. Bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle diye. Bağımlı sıralı cümle nedir arkadaşlar? Öge ortaklı olan sıralı cümlelerdir. Yani herhangi bir ögesi ortaksa buna bağımlı sıralı cümle diyoruz. Örneklerimize bakalım. Çocuk elindeki oyuncağı saklamış, kimseye vermemişti. Yüklem, yüklem iki tane cümlemiz var mı? Var. Bu bir sıralı cümle şimdi. Peki bağımlı mı değil mi? Onu öğrenmek için öge ortaklığı olup olmadığına bakacağız. Ögelerini ayırıyoruz. Saklamış yüklem. Kim saklamış? Çocuk. Özne oldu mu? Oldu. Neyi saklamış? Elindeki oyuncağı. Nesne oldu mu? Oldu. Vermemişti yüklem. Kim vermemişti arkadaşlar? Burada kim vermemişti derken çocuğu kastediyor mu? Çocuk burası arkadaşlar. Silelim. Siliyoruz. Şimdi silelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Evet, çocuk kimseye vermemişti dedik arkadaşlar. Çocuk kimsenin, çocuk özne oldu mu? Oldu. Ee, özneleri ortak, sıralı bir cümle oldu diyoruz. Buraya neyi yazıyoruz? Çocuk yazıyoruz arkadaşlar. Evet, yani öznesi ortak oldu. Bir de nesnesi de ortak bunu. Onu nasıl anlayacağız? Saklamış. Neyi saklamış? Elindeki oyuncağı nesne oldu mu? Oldu. Neyi vermemişti? Oyuncağı, elindeki oyuncağı vermemişti. Bakın gizli bir nesne var burada. Nasıl ki gizli bir özne var, gizli bir nesne de var. Aynı zamanda nesnesi de ortak. Hem öznesi hem nesnesi ortak bir bağımlı sıralı cümle oldu. İkinci örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Çırak sabahları iş yerini açar, kasaları dışarı çıkarırdı. Arkadaşlar açar yüklem, çıkarırdı yüklem. İki tane yüklem var, bu bir, bir de arada virgül var, sıralı cümle. Peki bağımlı olup olmadığını neye bakıyorduk? Öge ortaklığı var mı yok mu? Açar yüklem. Kim açar? Çırak açar, özne arkadaşlar. Ne zaman açar? Sabahları. Zarf tümleci oldu mu? Oldu. Neyi açar? İş yerini. Nesne oldu arkadaşlar. Dışarı çıkarırdı. Çıkarırdı yüklem dedik. Neyi çıkarırdı? Kasaları. Nesne. Dışarı zarf tümleci. Şimdi dikkat edelim. İlk cümlemize bakalım. Açar yüklem. Kim açar? Çırak açar. İkinci cümle çıkarır yüklem. Kim çıkarır? Yine çırak değil mi arkadaşlar? Bakın ikinci cümlenin de öznesi çırak oldu. O zaman öznesi ortak. Birinci cümleye dönüyoruz. Ne zaman açıyordu iş yerini? Sabahları açar arkadaşlar. Peki çıkarır, kasaları çıkarır. Ne zaman çıkarıyordu kasaları? Yine sabahları değil mi? Kasaları sabahları çıkarır. Zarf tümleci oldu. Her iki cümlenin zarf tümleçleri ve özneleri aynı olduğu için bağımlı sıralı cümle diyoruz. Diğer bir örneğimiz, dedem kuşlara gözü gibi bakar, her gün yem verirdi. Bakar yüklem. Verir yine yüklem. Kim bakar? Dedem bakar, özne. Kime bakar? Neye bakar? Kuşlara. Dolaylı tümleç. Nasıl bakar? Gözü gibi. Zarf tümleci oldu. Her gün yem verirdi. Verirdi yüklem arkadaşlar. Kim verirdi? Dedem. Bakın ikinci cümleye dede getirebiliyor muyuz? Yani özne. Öznesi ortak oldu.
Her gün yem verirdi. Her gün zar tümleci arkadaşlar. Yem ne verirdi? Yem, bu da nesne oldu. Peki arkadaşlar yem verirdi. Kime veya neye yem verirdi? Kuşlara. Ama ikinci cümlede kuşlara yok değil mi arkadaşlar? Gizli bir dolaylı tümleç var arkadaşlar. O zaman özneleri ve dolaylı tümleçleri ortak olan bağımlı sıralı cümle oldu. Gelelim sıralı cümlenin ikinci maddesine arkadaşlar. Sıralı cümlenin ikinci maddesi bağımsız sıralı cümle. Yine arkadaşlar sıralı cümle olacak ama hiçbir öge ortaklığı olmayacak. Öge ortaklığı olmayan sıralı cümlelere biz ne diyoruz? Bağımsız sıralı cümle arkadaşlar. Evet bakalım. Diyor ki aldığı araba güzeldi. Herkes arabasını çok beğendi. Ögelerini ayırıyoruz. Güzeldi yüklem. Ne güzeldi veya güzel olan ne? Aldığı araba özne oldu arkadaşlar. Özne oldu. Herkes, herkes arabasını çok beğendi. Beğendi yüklem. Kim beğendi? Herkes beğendi. Özne diyoruz. Neyi beğendi? Arabasını. Nesne oldu. Ne kadar beğendi? Çok. Zarf tümleci oldu mu? Oldu. Şimdi bakıyoruz. Öge ortaklığı var mı? Özneler ayrı ayrı özneler var arkadaşlar. Bakıyoruz. Yani buradaki nesneyi burası için kullanamıyoruz. Buradaki zarf tümlecini diğer cümle için kullanamıyoruz. Yani birbirinden bağımsız iki tane cümle yan yana gelmiş. Bağımsız sıralı cümle diyoruz. Evet, ikinci örneğimiz feribotun yolcu kapasitesi dolmuştu. Yolcular ek seferlerin düzenlenmesini bekliyordu arkadaşlar. Ögelerini ayıralım. Feribotun yolcu kapasitesi dolmuştu. Dolmuştu yüklem. Dolan ne? Feribotun yolcu kapasitesi. Burası özne oldu mu arkadaşlar? Özne oldu. Yolcular ek seferlerin düzenlenmesini bekliyordu. Bekliyordu yüklem arkadaşlar. Kim bekliyordu? Yolcular değil mi? Özne. Neyi bekliyordu? Ek seferlerin düzenlenmesini arkadaşlar. Burası da nesne oldu. Evet, nesne oldu. Bakıyoruz. İki yüklem var. Arada virgül var. Sıralı cümle. Hiçbir öge ortaklığı yok. Özneleri farklı birbirinden, nesneler falan birbirinden farklı. Bağımsız sıralı cümle oldu. Gelelim diğer örneğimize. Dışarıda şiddetli bir ayaz vardı. Biz içeride üşümüyorduk arkadaşlar. Vardı yüklem değil mi? Yüklem.
Var olan ne? Şiddetli bir ayaz. Değil mi arkadaşlar? Özne. Nerede vardı? Dışarıda vardı. Ne oldu bu da? Dolaylı tümleç oldu mu? Oldu. Biz içeride üşümüyorduk. Üşümüyorduk yüklem arkadaşlar. Kim üşümüyordu? Biz. Burası ne oldu? Özne oldu. Nerede üşümüyorduk? İçeride arkadaşlar. Dolaylı tümleç oldu. İki tane cümle var ve arkadaşlar arada virgülümüz var şurada ve bir de hiçbir öge ortaklığı yok. Biz buna da ne diyoruz? Bağımsız sıralı cümle diyoruz. Evet, gelelim son olarak arkadaşlar bağlı cümle diyoruz. Bağlı cümle en basiti. Sıralı cümleyi bilen birisi bağlı cümleyi de çok rahatlıkla yapar diyoruz arkadaşlar. Bağlı cümle ne? Bağlı cümle arkadaşlar birden fazla cümlenin birbirine bağlaçla bağlandığı cümledir. Yani arkadaşlar iki tane cümle olacak, arada bağlaç olacak. Bağlaç varsa iki cümlenin arasında bağlı cümle, virgül varsa sıralı cümle. Basit olduğu için bunu hızlı geçiyoruz. Örneğimize bakıyoruz. Geminin dev kapakları açıldı. Araçlar dışarı çıktı. İki cümle var. Arada bağlaç var. Bağlı cümle diyoruz. Annem bana yardım etti. Ben ödevimi bitiremedim. İki cümle var. Arada bağlaç var. Bağlı cümle. Yarınki toplantıya ya sen git ya ben gideyim. Bakın git, gideyim iki cümle var. Ya ya bağlacı var arkadaşlar. İki cümle olduğu için bağlı cümle. Seni hiç unutmayacağım bir cümle. Senden benim unutmamanı isteyemem. Bu da başka bir cümle. Arada ne var? Bağlaç var. İki cümle arada bağlaç varsa buna biz ne diyoruz? Bağlı cümle diyoruz arkadaşlar.